Türkiye'nin haritasına sadece bakmak yetmez. Çünkü bazı bölgeler var ki bu ülkenin geleceğini ve kaderini belirliyor. Askeri, ekonomik ve jeopolitik dengeler tam burada gizli. Şimdi Türkiye'nin en stratejik beş noktasını inceliyoruz. Sonuna kadar izleyin. Bazı detayları ilk kez duyacaksınız. İskenderun Körfezi, Türkiye'nin enerji kapısı. Irak'tan gelen petrol boru hatları burada denize açılıyor. Ceyhan Limanı, Akdeniz'in en büyük enerji terminallerinden biri. Doğu Akdeniz'deki doğal gaz ve enerji savaşlarının tam kalbinde. NATO, A B D, Rusya ve birçok ülke gözünü buraya dikiyor. İstanbul Boğazı sadece geçit değil, jeopolitik baskı noktası. Karadeniz'den Akdeniz'e çıkış burada kilitleniyor. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Türkiye'nin kontrolü altında savaş gemileri için kura koyabiliyor. Dünya ticaret yollarının önemli parçası. Şırnak-Hakkari hattı, Türkiye'nin en zorlu sınırı. Üç ülke birleşiyor: Türkiye, Irak ve Suriye. Dağlık arazi, sınır aşan terör faaliyetleri ve sınır ötesi operasyonlar burada şekilleniyor. Türkiye için hem iç güvenlik hem de dış politika açısından stratejik nokta. Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı. Edirne ve Karaağaç hattı üzerinden kara ticaretinin büyük bölümü geçiyor. NATO'nun doğu sınırı burada başlıyor. Balkanlar ve A B ile ilişkiler bu sınır hattında yoğunlaşıyor. Van Gölü sadece bir göl değil, stratejik geçiş hattı. İran sınırına yakınlığı ile hem ticaret hem de güvenlik açısından kilit rol oynuyor. Tarih boyunca istilalar, geçiş yolları bu bölgeden geçti. Urartulardan Osmanlı'ya kadar kritik geçiş noktası. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin haritasında sadece sınırlar değil, kader çizgileri var. Sence en stratejik bölge hangisi? Yorumlara yaz ve bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutma. Çünkü daha keşfedecek çok stratejik nokta var.